Ma selekakum fi sakar. Bakın, ahirette mahşerde hesaptan sonra bir kısım insanları cehenneme götürüyorlar. Zebaniler bunları karşılıyor. Bakıyor ki bunlar mümin, bunlar Müslüman. Allah Allah. Yahu sizin ne işiniz var burada? Ma selekakum fi sakar. Sakar cehennemin bir adı. Seni bu cehenneme getiren nedir? Kalu lem neku minel musallin. Biz Müslümandık ama namaz kılmazdık. Ve lem neku nut'imul miskin. Biz Müslümandık ama fakir fukara yedirip içirmezdik. Zekat sadaka vermezdik. Ve kunna nehudu me'al haidin. Uymuştuk kalabalığa. Daldık bataklığa, delalete. Ey benim kardeşim, ölüm var, ölüm.